Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Niye beş S'in sesi yok? Ben hemen beş S bir değiştireyim dostlar. Ee, sınavlarım vardı. Sınavlarımdan dolayı video çekemedim. Tatilde de boyunca gezdiğimiz için telefon yanımda değildi. Videomu çekemedim. Şimdi telafi amaçlı video çekiyorum. Ne alsak acaba? Ne alalım? yüz on beygirlik bir şey. Şöyle hadi satın alalım. Bugün yine hep beraberiz. Güzel bir video çıkar inşallah ortaya. Böyle ön kaldırmalar da çok hoşuma gidiyor böyle. Dostlar ya. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Lütfen. Ne güzel ön kaldırıyor be. Dostlar bir de böyle farklı oyunlar oynayalım mı? Brawl Stars dışında e-futbol falan oynayalım mı? Diyeceğim. Ama e-futbol yok ki. İndiririz ama ya. Sıfır bir hesaptan başlarız. Yükseliriz böyle. Yorumlarda lütfen be belirtin bunu. Şimdi şunu sürüyorum ben de. Biraz. Hiç oynamadığımız bir, bilmiyorum adı tam gözükmüyor. Ne Holland. Hmm, yüz doksan altı mı ne? yüz on doksan altı mı ne? doksan yüz on doksan yüz on beygir gücünde bir traktörümüz var. Çok güzel de böğürüyor. Beğeniyorum yani. Böğürmeleri.
Şunu şöyle verelim bir. Ee, şunu da alalım. Timo. Ama bu Timosan çok küçük durmuş bizim yanımızda. Biz şunu Timosan'ı alalım daha iyi. Heh. Şöyle şu Timosan'ı bir satın alalım. Tak beş lira abi. Şöyle onu kaldıra kaldıra gidelim. Niye kaldırıp duruyor ya bu? Biraz fazla ses var. Kulağım acıdı. Biraz fazla sesi vardı. Ben de biraz sesini kıstım. Bugünlük değişik bir video çekiyorum. Yani. Yarın belki video gelir. Ama net değil. Oğlum niye böyle oluyor ya? Lastik lastiğin üstüne çıkıyor ya. Sanki yüzüyormuş gibi ya. Aksa bak, yüzüyormuş gibi. Hop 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 yüzüyormuş gibi aynı. Ya niye oynatıp duruyor bu ya?
Şöyle indireyim şimdi vereyim. Ya da Timosan'ı ben kullanayım. Artık. Ben bu sefer bunu söyleyeceğim ya. Direksiyonları algılamıyor ya. Önü kalktığı için çevrilmiyor. Zor çevriliyor. Hele de Timosan. Önünü havaya kaldırıp gidiyor. Çit sürüyoruz. Çit biter. Hız biter tabii de. Sonra ekime geçeceğiz. Ya da bir tane daha çit sürmelik tarla alırım. Bir aşağıdaki tarlaya bakıp geliyorum ben. Of, ne güzel ön kaldırıyor ya. Burası ekilecek. Orası sürülecek yukarısı. Eğer işi biterse diklemesini süreriz. Of of of, ön lastiğe bak. Patinajlıya patinajlıya gidiyor. Ah, çarptık. Patinajın sonu. Ön aks koptu koptu. Şöyle. Ben bir parlaklama açıyorum. Çünkü çok karanlık oldu. Önümü göremedim. Bir de zor dönüyor ya. Ön kaldırıyorsun. Şöyle böbürttüre böbürttüre gidiyoruz yani. Böğürüyor maşallah.
Dur. Bağla şunu. Buraya tek dingili sen alıyorsun. Ben de iki tane romik bağlayayım atarım. Ya da tek romik yeter. O kadar baba piroyum ki tek dingili hemen arkasına diğerini takacağım. Geri geri verir. Şimdi şöyle geleceğim. R. R R R R. Hoppa. Abi adam iyi gidiyor ya. Sağlam. Ne diyeyim, sağlam işte. Şöyle şurayı dolduralım. Doldursun onu. Şöyle ne güzel. Abi çok güzel duruyor ya. Bitmedi mi hala ya? Dön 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 dön. Şöyle geri dibine. Allah Allah. Niye böyle oluyor ya? En dipten bir şekilde geleceğim.
O doldurmuş ha. Birazdan da buranın çitine başlarız. Dostlar. Ya da dostlar hemen bir Brawl Stars'a geçelim mi? Bence geçelim. Merhaba arkadaşlar. Bu sefer de dur Brawl Stars'a geçtik dostlar. Biraz canım sıkıldı, o yüzden Brawl Stars'ı seçtim. Hemen girelim dedim. Brawl Stars'a. Dostlar internetim kapalıymış. Bir dakika bağlansın hemen. Heh. İnternetim internete bağlanmamışım.
Tough as nails, hard as a rock.
Kırmızı siz bunu bir şey çıkartabileceğiz mi? Colt kostüm. Geç. Canlı yayın diyor. Ya kurumu alırsakmış. Şuraya girip bir şeylere bakacağım. Acaba Mortis'le mi oynasak?
Base bubble!
Kazanma serimiz varmış. Hemen yapalım. Hmm, burada bir bak girilmez.
Edgar'ı varmış ya, ben görmedim. Edgar'ı varmış, ben görmedim. Edgar, evet, Mortis Ringer evet.
Mortis, bringer of doom. Gloom and doom.
Çekemedim ya.
Have much fear, Mortis is here.
İkisini bölemedim. Neden? Çünkü vuruş şeyim bitti.
I bring you the gift of darkness.
Yanıma niye veriyor? Vermeyecek. Al. Hep beraber saldırıyorlar ya. Tek tek gelmiyorlar tabii ki de. Öldüreceğini biliyorlar. O zaman ben de bu tarafa doğru kaçarım. Ve Edgar beni kaçırıyor. Edgar gel buraya. Öldüremedim ama. Beğenip abone olmayı unutmayalım dostlar.
Bringer of doom. Mortally wounded.
Vur la vur.
I am a creature of the night.
İnadına inadına vurmuyor ya.
Mortis the mortal.
Topu alsanıza ya.
Mortis, bringer of doom.
Attırmayın, izin vermeyin. Hadi. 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 Hadi.
Hayır ya. Vursam şut çekecek ya. Niye yardıma gelmiyorsunuz? Niye sıkmıyorsunuz ya? Kazanma serisi de gitti. Ona gelmiş. Ne veriyor sonunda? <gasps> Yeni karakter veriyor. Hele yapmamız lazım. Demek ki yapılır. Bibi'yi ben bundan almıştım. Basit olmuştu. Biraz zordu ama. Biraz da zordu.
Tough as nails, hard as a rope.
Bak bunu. Aa, Snickers kartı.
I'm a cool cat.
Ah, geberttik. Hmm, bakın.
Baby, bye bye.
Evet evet evet, onu da alın. Hadi, Spike. Spike koş Spike. Aldım onu. Adamlar attı oraya Spike'ı.
Can't touch this. Cool it.
Gel. Korkun lan benden. Aldım.
Oh my gosh.
İki tane adamlar üç tane tamamlamış. Hadi hadi hızlı hızlı. Hızlı biraz hızlı gidelim ya.
Batter up.
Üfle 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 üfle. Bitirdim ya.
Batter up.
Gel gel.
Cool it.
Of ya. Gidemiyoruz ki. Adamların son bir tane kalmış. Vurun vurun.
Somebody order a knuckle sandwich.
Hayır. Demek ki burada Bibi girilmezmiş, onu anladık dostlar.
Smack attack.
Ne girsek?
Brawn and
Hadi Colt girelim bak. İnşallah yeneriz ya. Hadi Frank.
Brawn and
Hadi ya. Frank onu da alalım. Hayır ya. Yapamadım. Vur vur vur. Aferin.
Time for trouble.
Ya. Sen engelli. Ben aldım gidiyorum. At. Hemen alıp geliyorum ben. Adamların daha bir sürü. Hop. Tam on iki. Kanka bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Verin bana bir tane daha. Hayır, internetim gitti. Vurdum ve gol. Şu an hiç güvenemedim. Bir kişi. Bir tane kart götüreceğiz sadece. Hadi. Hadi bir tane kart. Sadece bir tane kart ya. Tarayarak gelirim ama. Hadi. Hayır. Vur Frank, vur Frank. Vur Frank. Hadi yürü, yürü Brock, yürü Brock, yürü Brock. Brock at bitir Brock. Brock adamları bitiriyor Brock. Kazandık. İyi bir zafer. Alalım neymiş canım. Bir tane daha maç. Haydi bir tane daha maç yapalım. Bu da son maçımız olur. Hadi kazanalım ya. Edgar. Gene Biggie Biggie var ya. Oğlum beni nereden görüyorsunuz? Edgar fırlat Edgar. Zafer. Tamam, bir tane attık. Hayır ya. Ya ya. Geber bakayım. Şunu götüreyim. Oha birader gidilmiyor gidilmiyor. O kadar yani. Gelme koala. Lütfen sık. Edgar ne yapıyorsun? Of ya.
Ha. Ya. Beğenip abone olmayı unutmayın dostlar. Bye bye. Ama şunları açtıktan sonra bye bye yapalım. Bye bye dostlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hayalleriniz yağmurlar üstünüze yağsın ama kaçacak şimdi. Bye.